Dursun kim oğlum?
Dursun Özbek.
Durduğu yerde dursun.
Zaten dört kişi oluyor da neyse. Girdik artık bir kere.
Ya dur. Almadın zamanda on liraya Fall Guys'ı.
Var oğlum bende Fall Guys. Zaten beleş şu an Fall Guys.
Biliyorum.
Ben Steam'de bende paralı versiyonu var ya.
Steam'dekini kimse oynamıyor. Hatta kaldırıldı.
Kaldırılmadı oğlum, kaldırıldı mı?
Şu an alamıyorsun almak istesen.
Ama daha havalı o versiyon.
Alamıyorsun ama oynayabiliyorsun.
Ben de onu.
Epic serverlarıyla aynı değil mi Steam'de?
Aynen öyle.
Nereye gittin lan?
Yes sir. Epic'ten oyna daha iyi.
Kaçma.
Bok gibi ya.
Mustafa!
Epey'i açana kadar.
Hatice ablanın gasabı geliyor. Bu cuma Hatice abla ziyaret.
Bu sefer dolaşıyoruz ha.
Bu cuma atacak patlı.
<laughs>
Meteor düşecek şimdi üstümüze.
<laughs> Allah dayağı yedik. Arada kaldım.
Aga burada üçlü ve üçlü bir dövüş dönüyor.
Oh!
Allah!
<laughs>
Bak Yusuf
Fena fight var.
Eko yine karşılaştık Eko yine.
Allah! Hayır! Sakin.
Kader bizi kader bizi ayırmadı Ege.
Bak bugün fareyle gizemli top oynadık.
O ya ben nasıl düştüm ya?
Ya yapma.
Lan benim şapkam var lan.
Ve
Lan Mustafa'nın şapkası var lan.
benimki hala duruyor.
Gölgeler de fena gözüküyor he.
Yarın Mustafa'ya imzalı Leo kartı vereceğim.
Lan bırak pis herif.
Değişme yok ama ya.
Sen şurada kalsana.
İzleme değişme. İzleyici değişme.
Ya izliyorsun işte.
Ulan Eko ya. Şansını balını.
Eko'dan adam olmazmış.
Susun lan.
Ne?
Altı F dört çekeyim mi İso gibi?
Mustafa bana bak.
Oğlum iki yüz ping oluyor.
Ya ben salıyorum bu arada. Bu adamdan bir şey çıkmayacak. Bir şey çıkmayacak, ben salıyorum bu adamı.
Dur iki yüz ping oldu
Ya
Bak be- benim elime bak.
bekle az.
Mustafa atla şuraya. Mustafa ateşe atlayınca
Mustafa elime bak elime.
Ben eline bakamıyorum.
başarı geliyor.
Eko, Eko'dayım he.
Başarım geliyor.
<laughs>
Mustafa ne yapıyor?
Ulan Stayer. Aa, ben nasıl? Ben seni nasıl atacağım?
Bak bana bak bana.
Aga alevin içinden çıkıyorum beyler.
Sen nasıl çıkıyorsun ya?
Aga.
Oğlum seni nasıl fırlatacağım ben?
Fırlatamazsın. Sersemleteceksin onu.
Ya Eko git
<laughs>
Aga Service.
ya.
Alevlerin içinden çıktım aga.
Şundan ne zevk alıyorsun?
Kratos bu ya.
Hakikaten.
Komik oğlum. Deli gibi ping oluyor ha.
Harbiden bu ne oğlum?
yüz altmış ping.
Ağlamayacağım.
Ben de F P S düşüyor, anlamadım.
Salla.
Allah. Ne yapıyorsun deli? Mustafa bayıldı gene. <laughs>
<laughs> Şapkamı salın lan.
Lan.
Aa, Batu öldü.
Sal Batu'yu sal, Batu'yu sal.
Batu'yu bırak, Batu sonra sonra bırak.
<laughs>
Lan it it.
Mustafa.
Oo.
Lan beni tutma.
Lan.
<laughs> Bırak beni.
<laughs>
<laughs> Mustafa bana tırmanıyor.
Lan sen.
Ben sıkıştım.
Mustafa tek elle döverim lan seni.
Yiyin birbirinizi et itle. <laughs>
Gel lan buraya. Hıyar. Bırak lan.
Git at onu, git at.
Hop.
Git at lan Zonguldak'la atsana şunu.
Mustafa ama Mustafa'mı satmam.
Ya ne diyorsun, takım mı yaptınız yok belki de.
Hayır. Allah büyüsün.
Lan Mustafa. <laughs>
<laughs> Mustafa satmam, beraber öyle.
Lan. Lan yiyecek.
Tut artık ahtapot.
Oğlum ben niye kendimi yukarı çekemiyorum? He sat beni. Allah. Beni al itti bak. Dur Yusuf seni kurtarayım gel.
Oğlum ben niye çıkamıyorum? Kurtar. Adam.
<laughs>
Lan.
Ya sırtımdan tuttu oğlum adam.
Allah. <laughs> Lan bırak.
Hiç dursun.
Vur vur vur.
Ne dedin lan?
<laughs> Penaltı canavarı bin sekiz yüz üç.
Oy Mustafa nasıl kurtuldu?
Oğlum oyun çok kasıyor lan. kırk F P S.
N T.
Dursun bugün senin toplantıya abin gelmiş lan.
Öyle olmuş öyle.
Ben gitmedim bile.
Deniz Efe Küçük.
Sen ne gideceksin Batu?
Sen gitme.
Uf. Souza.
Ya git artık şuradan.
Yo Mustafa sal beni, ben seni elliyor mu?
Dur gel gel şunları öldürelim.
Salla.
Dur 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 dur. Dur vallahi.
Tamam tamam.
<laughs>
Tamam.
Şunları öldür.
Oğlum benim zaten kırk F P S var. Çok kötü.
Allah!
Bırak Mustafa dur.
Eko da geberdi. Lan Eko ölmedi.
<laughs>
Oğlum Eko ciddiyle hile he.
Yine değil, zıplayıp zıplayıp duruyor.
Eko bununla mı A P K indirdin? Ne yaptın?
Tut, tut şunun ucunu döşeyelim abi.
Fırlat onu.
Batu ne yapıyorsun? Haç taşıyor Batu.
Batu Batu ne yap?
Oh!
Batu haç taşıyor.
Batu yakalayacak.
Allah.
Abi,
Akınlar boğuşu.
Oğlum Ahtapot beni alırken direkt sıkıyor ve dibe gömüyor.
Atapot, Atapot geliyor. Atapot.
Eko'yu alırken hiç öyle bir şey yapmıyor.
Of!
<laughs>
Lan.
Mustafa.
Ama da büyük adamlar kaldı.
Büyük Mustafa.
Mustafa.
Birinci Kılıç Arslan'dan büyük adam.
Ya. Eko nasıl düşmüyor ya? kırk sefer attık adamı ya.
Bak yeter Eko da gitti.
İçinden çıktım oğlum ben.
Oğlum Eko'yu bak beni sarıyor. Bildiğin ahtapotun şeyi beni sarıyor.
Beni de sardı, ben duvara tutundum.
Evet tut at at at. Lan beni niye atıyorsun? Eko'yu atsana. Adam
Bırak bırak
Aha.
sersemlemişti.
bırak bırak.
Ulan Eko'yu niye atmadın ya?
<laughs>
Bırak beni, bırak bırak.
Oo!
Aynen aga. Lan nasıl? Eko şansını balını harbiden oğlum.
Ya beni bırakmıyor ya.
Hile adam ya. Atapot bile bırakıyor adamı.
Ya oğlum. Ahtapot beni bırakmadı, gördün mü?
Oğlum Eko bir de sersemdi yani. Niye bıraktı Eko'yu Atapot?
<laughs>
Lan. Atapot beni de bırak. He.
Oh!
Aha. Hadi hadi.
<laughs>
Tut lan sal. Sal pis herif.
Hadi. <laughs>
Pis herif. Pis herif.
Eko kazandı. Eko kazandı.
Oh!
Ya nasıl Eko kazandı lan?
<laughs>
Bence bu Ahtapot var ya, Eko'nun karısı. Eko Ahtapot yapıyor.
Lan hayır.
Onun kocası.
Hayır. Hayır.
Şey var ya. Shrek'teki eşekle ejderha. O onun gibi.
Lan bu mister Beast'in mekan.
The, The Boys'taki şey, ahtapotlu adam var ya.
Eko. Eko Atapot mu şey yapıyor?
Güzel.
Pervane tutundum. Allah tutamadım.
Küçük. Uçacağız şimdi. Ölmezsin, merak etme. Uçuyoruz lan.
<laughs>
Yerime gidiyorum.
Mustafa
Salla.
Irmağa gidelim diyor.
ölmemiş. Mustafa hayatına tutunuyor.
Yumruk falan at, bir şey yap.
Ha, nasıl geldim beyler?
Mustafa önlemi almış. Eko öl lan.
Eko öldü.
Dursun öl lan.
Ah lan.
He.
Dur dur Dursun çıkıyor, dur. Bekle, vurma.
Oğlum çok pis laglanıyorum, bir şeyler oluyor bana ya.
Oh.
Dursun durduğu yerde dursun.
Dur dur gel.
Aga tırmanamadım ki ya. Sen Mustafa ne yaptın?
<laughs> Mustafa
Lan
Lan Mustafa.
öldü.
lan lan bana ne oluyor?
Lan Mustafa.
<laughs>
<laughs>
Oğlum uçurmadı ya. Niye uçurmadı? Ben atladım uçurur diye.
Çekiyor oğlum. Bir uçuyor, bir şey yapıyor, çekiyor.
Tut elimden getir. Çek beni.
Bayıl bayıl. Bayıl. Şerefsiz.
Aga.
Ne oluyor orada? Ne oluyor orada?
Oğlum arkayı göremiyoruz ya.
Çok merak ediyorum.
Beraber.
Ya Dursun.
Kral.
bin sekiz yüz üç.
<laughs>
Çift Dursun bin sekiz yüz üç.
<laughs>
<laughs> Subway Surf. Lan.
Abi. Aga.
Subway Surfers.
Subway. Poligona gidiyoruz mu?
Eko gel poligona gidelim.
Ya bırak beni. Öldüm ben. Lan.
Ben bu ikisini götürüyorum beyler.
Oh ne ara doğdun oğlum?
Okunmuş yazamız oğlum.
<laughs> Ben atsana Mustafa'yı oğlum. Ya.
Tabii atardım da arabanın altı çizilir.
Eko'ya dedim de.
Gel beraber atlayalım.
Tamam sorun yok. Hala yaşıyorum.
Ölmedi lan.
Lan kendine gel.
Öldü mü?
Kalk lan.
Lan tırmanmadım.
Ya oğlum iki saat kalkmıyor ya. Bu nasıl oyun?
Lan benimki de tırmanmıyor şu an.
Gel Mustafa tutun.
Heh.
Hadi Yusuf çek beni.
Tırmandırsın.
<laughs>
Ya Eko bir dur ya. Oy!
Hop öldüm öldüm beyler, net öldüm.
<laughs> Mustafa iyi fırladı he.
Gelmiyor oğlum tren. Allah. Oğlum adam bir saat kalkmıyor, ben anlamadım. Eko nasıl ölmüyor?
Yusuf Alp, Beşiktaş'ın başkanı da belli olmuş.
<laughs> Ya yeter ya, yeter ya. Oo.
Yusuf Alp.
Kim belli oldu?
Beşiktaş'ın başkanı Hasan Arat.
Kim oldu? Kim oldu?
Hasan Arat zaten oğlum öyleydi zaten.
Sen nereye öyleydi? A N Ç'ydi mal.
Tamam Hasan Arat ben dedim bir hafta önce Atay'la konuştuk. Duymadın mı?
Tam da olmadı daha yeni belli oldu. Seçim. Lan oğlum. Yusuf Alp kafa atma bak.
Tamam sakin.
Hadi acıdım.
Merkez ne ilerliyor lan?
Geride kalan ölür.
Olacakları biliyoruz çünkü.
<laughs>
Mustafa bilmiyor, Mustafa da ilerliyor.
Doğanın kuralı bu.
Oğlum böyle oyun mu olur ya?
Eko yerine geç.
Aa!
<laughs>
Eko.
Hasan Arat yapma.
Ulan Eko.
Dursun üstünden tren.
Ya çok kritik bir noktadayım.
Çok kritik.
Oğlum is- istediğimiz oyuncuya nasıl geçiyoruz şu oyunda?
Geçme.
Bilmiyorum, ben şu an bir şey görmüyorum.
Eko yaşıyor.
Eko nasıl yaşıyor?
Yaşamıyor.
Yaşayan ölü.
Yaşamıyor oğlum. Eko kim mal mal adamlar.
Dursun. Gel Drava gidelim beraber.
Aga Zonguldak'ta yaşıyor. Zonguldak'ta yaşıyor.
Ha.
Zonguldak'ta yaşıyor da kendini görebiliyor mu acaba?
Ben hakikaten kendimi görmüyorum.
De de de.
Zonguldak sal ya.
Lan ayak atma varmış oyunda sanki. Baksana bana.
Aga oyun koluna D-pad'den açıyı döndürebiliyorsun.
Ben niye ayak atıyorum?
Tekme varmış lan oyunda.
Açıyı yön tuşlarıyla da döndürüyorum. Şeyde, klavyede.
Oyunda tek tekme şey yere yatma tuşu dediğin galiba.
Nereye atıyor lan tekmeyi? Soldaki ne mi?
Hangisi kafaysa onun tersinde kalır.
Yere yatmayı kafayla yapıyor.
İkisi de yere yatıyor.
Neredeyim?
Sollu sağlı.
Yo, biri oturuyor, biri yatıyor.
Ve Yusuf Alp ben niye göremiyorum?
Oturma kafa bende. Oturma kafa.
Ben de kendimi görmüyorum ki oğlum.
Şu yere yatma o zaman.
Sal o zaman sal hadi ya.
Ya Yusuf Alp öl hadi.
Sen öl. Ben buraya emeklerimle gel.
Oğlum bu yukarıdaki adam ölmeyecek ki.
Müsait ölecek zaten şimdi.
E ben de ölmeyeceğim.
Sen öleceksin Yusuf.
Ya Yusuf Alp dokunma.
Müsait ölecek. Yusuf tırmansana oğlum.
Tırmanamıyorum, sorun o.
Allah basacağım alt F dördü şimdi ya.
Harbi Yusuf Alp uzat.
Ya Yusuf kenarda lan, sol tarafta.
Ben neredeyim görmüyorum ki kendimi.
Ölecek şimdi. Öleceksin. Sol taraftasın. Ben kafanı görüyorum.
Aha.
Aga.
<chuckles>
<laughs>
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 Prematüre.
Tekme yok.
Prematüre.
Batu ne yaptın lan? Oy!
O. O.
Tamam, niye yaşıyor adam hala?
Ha.
Ah be abi, ah be.
Batu çok muazzam bir hareket yaptı.
O nasıl oldu lan harbiden?
Van de Beek.
Prematüre Yusuf'u bayılttım.
Ben hala nasıl kazanamıyorum ya?
He.
<laughs>
Atla. İkimize bir son yazdım deyip atlatalım beraber. İkimize bir son yazdım. Yusuf.
Ya Eko canım gülüm benim bir tanem balım.
Mustafa. İkimize bir son yazdım.
O.
<chuckles>
Ege.
Evet Eko. Aynı <laughs> Eko aynen öyle oldu.
Adamsın Yusuf Alp.
Oy şaka.
<laughs> Mustafa.
Tamam o da gitti.
Yusuf Alp kazandı.
Ya nasıl düşüyorum Allah. Adam uçmuyor ya.
Ha, Yusuf kazandı.
Yusuf kazandı bu arada.
Kazandı evet. Yusuf git kazandın sen Yusuf git atla.
Hı.
Yusuf sen kazandın atlasana.
Yusuf bir kaldıramadın ha.
Ne yapıyor oğlum Yusuf? Niye duvarlara vuruyor böyle?
<chuckles>
<laughs>
Sen hala baygın mısın oğlum? Nasıl baygın olabilirsin?
Kendini asmış yüz kiloluk bir niga.
Oo.
Adam yukarı tutundu ya.
Aga.
Tuğları atacağım, tuğları at.
<laughs> Oo.
Dursun. Hakem ya.
Oo, bırak öyle, bırak öyle, bırak öyle, bırak öyle.
Yusuf Alp at at düşmedi Yusuf Alp düşmedi. At at at.
Ege bırak bir.
Nerede oğlum, ölmedi mi?
At at o tuğlaları at ölmedi at. Soldakileri at.
Dursun alta insene, alta in.
Alta inme oğlum.
<laughs>
<laughs> Oh my god.
Öyle bir comeback yok ya.
Lan oğlum.
Geber artık.
Ulan ya.
Şöyle alta atlasana bir, şu alttaki yere atlanıyorum. Yok ölüyorsun hemen.
Atlanmıyor, direkt gidiyorum. Aynen. Dursun nasıl kurtuldu oğlum orada?
Ulan ya.
Dursun rahat durmuyor ki.
Kurtuldum ben aga.
Yusuf Alp team.
Aga ben baygın
Hayda.
Onlar üç.
değildim çünkü sana.
Bu sefer team harbiden. Oğlum dur lan.
Gel Eko gel gel gel.
Atladım,
Ya oğlum.
Eko, Eko planım var, Eko planım var.
neyse tamam.
Plana sadık kal.
Vallahi basacağım alt F dördü ya.
Dur bırak bir, bırak bir oğlum. Cidden, cidden bırak.
Tamam bırak. Tamam plana sadık kal.
Tamam bırak bir. Hayır öyle değil.
Ben aşağı ineceğim.
O sikerim, bıraksana.
Plana sadık kal.
Ya oğlum şimdi bunların ikisi o bırakmaz ki bunlar. Batu sen sal ya.
Zonguldak'ta ölür.
Kendini asmış Yusuf Alp.
Yusuf Alp aşağıda oğlum.
Kendini asmış yüz kiloluk bir Yusuf.
Ben hayatta düşmem de.
Bu ne biçim Yusuf Alp?
Bu ne biçim öğrenci?
Atlayayım mı Batu? Hadi.
Yusuf düşer şimdi.
Atla atla. Boş ver.
İkimizden biri hadi. Tamam benim iki binim
Yusuf
Yusuf Alp
vardı ki.
düşer.
atlasın.
Senin kaç binin var?
Yusuf Alp'in iki bin var.
Bir.
Se e, bunun da iki olacak. Neyse atladım gitti
Olsun.
He tamam sen atla.
ya.
Tamam sen atla.
Yusuf adamın dibi ya. Yusuf'u saldırana bir daha saygım yok.
Şoförü gördüm lan. <laughs>
Asıl beni bir salın ya. Beni bir salın da
Yani
Şapkam.
sayı alayım.
Yusuf büyük adamlık yaptı.
Şapkam tekerlerden uçtu vallahi.
Yusuf keşke yukarı tırmansaydın lan.
Bilerek aşağı indim oğlum.
Mustafa ikimize bir son yazdım.
Ya yüz kiloluk zenci ben sana.
Ya.
Mustafa alt F dördü çekti bile.
<laughs>
Vallahi çektim.
Tutamıyorum.
Eko denen adam, Eko denen adam ne yapıyor? Eko.
Plana sadık kal.
yüz kiloluk bir Yusuf.
Eko.
Plana sadık kal. Bu sefer Batu atlasın.
Eko planını yani.
Oo!
Oy.
Lan şuradan iniliyor mu? Şöyle tutsam mesela.
Oturun yaptı. Adamlık mıdır sandım.
Ne tıkırtı var ne sıkıntı.
O renkler şey, şey gibi.
Musa niye çıktın ya?
Soslar gibi.
He, tamam ben burada alırım.
Musa Discord'dan mı olmuş?
Bak şimdi Eko ketçap. Dursun hardal. Yusuf bok.
Dursun A F K öldür Dursun'u.
Ben de mayonez.
Ha, ben çıkıyorum beyler. Hadi görüşürüz.
Yusuf yapma. Yusuf bunu öldürelim.
Ben ketçap.
Haksız rekabet. Batu'ya Batu'ya Batu'ya.
Ben mayonez.
Batu'ya Batu'ya Batu'ya.
Vur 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 oğlum vur. Oo tamam şimdi sen ölebilirsin.
Ya oğlum teaming yapıyorlar ya. Yusuf adamın yaptığını gördüm. Domenico Berardi.
Marco Verratti derim susarım.
Oha.
<laughs>
Eko sen burada bittin ama.
Dursun yok olduğu an ben de çıkarım.
Allah.
<laughs> Şapkalı. <laughs> Ya.
Kendini asmış Yusuf. Oha.
Çıkamıyorum. Lan ulan
Lan.
Oğlum Ster A F K.
yapma.
Ster A F K herif. Ha. Şükür. Yusuf.
He tamam.
Ateşkes.
Tamamdır.
No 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 no.
Tamam ben Dursun'u atayım da iki dakika.
Oğlum bu ne ya?
Sakin ol.
İçeri gir. İçeri gir, çıkma. İçeri gir. İçeri gir oğlum. Ya.
Öldüreceğim öldüreceğim.
İçeri gir dedim. İçeri gir. Tamam bak. Ya içeri gireceksin ya da öleceksin. Cidden. Tırmanamazsın. Enerjin yetmez.
İçeri nasıl gireyim oğlum?
Kapı açılıyor. Kapı açılıyor. Tutun kapıya. Tutun kapıya. Ha, tutun, tutun, tutun. Tamam.
Bir kapandı oğlum.
Tamam, çık sen yukarı. En kötü içeri atla. Atla içeri, atla içeri, atla içeri.
Allah.
Alt F dördü çektim.